Emekliler için maaş artış maratonu yeni kabinenin ve meclisin işbaşı yapmasıyla başladı. Burada meclisten çıkartılacak düzenlemeler de olacak. Özellikle seyyanen artışlar, taban maaş zamları ve refah payı artışları için düzenlemeler masada bulunuyor. Edinilen bilgilere göre emekli zammı için en çok konuşulan konulardan birisi de kademeli emekli zammı oldu.
Buna göre, 7500 TL ile 10.000 TL, 10.000-15.000 TL arası, 15.000-20.000 TL arası ve 20.000 TL üzeri aylıklar için ayrı ayrı artışlar gündeme geldi. Bir başka gelişme de memurlar ve memur emeklileri için gündeme gelecek. Başkan Recep Tayyip Erdoğan en düşük memur maaşının 22.000 liraya çıkartılacağını açıklarken emekli memurların da benzer artışlardan yararlanacağını söylemişti. 11.848 TL olarak uygulanan evli ve iki çocuklu memur maaşı %85,69 oranında artacak, 22.000 TL düzeyine yükselecek. Bu oranın aynı şekilde memur emeklisi için de uygulanması durumunda 7.901 TL uygulanan en düşük memur emeklisi maaşı 14.671 TL düzeyine çıkacak.